Merhaba arkadaşlar, yeni videomuzla karşınızdayız. Bu videomuzda sizlere Android telefon veya tabletlerinizde uygulamalarınızı nasıl kilitleyebileceğinizi anlatmaya çalışacağız. İlk önce telefon veya tabletinizden Google Play Store'a giriyorsunuz. Play Store'a girdikten sonra arama kısmına AppLock yazıyorsunuz arkadaşlar. Yazdıktan sonra şurada CM Security'yi göreceksiniz. Bu uygulamayı seçip telefonumuza bu uygulamayı yüklüyoruz. Zaten gördüğünüz gibi boyutu küçük bir şey. Hemen yüklenecektir. Evet, şu anda uygulamamız yüklendi arkadaşlar. Buradan aç diyerek uygulamamızı açıyoruz. Şu anda uygulamamız açıldı. Bakın alt tarafta uygulama kilitleme diye bir seçenek var. Bu seçeneğe giriyorsunuz. Girdikten sonra mesela bakın 15 tane uygulama varmış kilitleyebileceğimiz. Örneğin ben burada neyi kilitleyeyim? Şunları kaldırayım. Şunları kaldırdıktan sonra buradan mesela sadece Instagram uygulamasını kilitlemeye çalışayım. Kilitlemek istediğiniz uygulamayı seçtikten sonra alttan koru diyorsunuz. Şuradan desen belirliyoruz. Sonra bize gördüğünüz gibi doğum tarihimizi istiyor. Doğum tarihini hemen seçelim buradan. Ya da buradan başka bir soru hazırlayalım. Mesela liseyi nerede okudunuz diyelim. Cevap sana ne olsun. Sonra tamam diyelim. Şuna tamam diyelim. Buradan kullanım verilerine erişim izni vermek gerekiyormuş. Hemen o izni verelim. Tamam. Şu an o izni de verdik. Tamam. Şu anda gördüğünüz gibi Instagram uygulaması kilitlendi arkadaşlar. Hemen isterseniz bir test edelim. Telefonumuzdan Instagram uygulamasına bir giriş yapmaya çalışalım bakalım. Instagram uygulamasını şu an açmaya çalışıyoruz. Gördüğünüz gibi şu anda kilit ekranı geldi. Şuradan desen kullan diyerek seçtiğimiz deseni hemen giriyoruz. Kilit açıldı dedi. Gördüğünüz gibi şu anda uygulamamız açıldı arkadaşlar. Eğer takıldığınız veya sormak istediğiniz bir şey olursa videonun altına yazabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz sağ alttan beğenmeyi ve videonun altından videomuza yorum yapmayı unutmayın. Bize destek olmak için de YouTube kanalımıza abone olursanız seviniriz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.